Edirne yanıyordu. Ama asıl çöküş duvarlarda değil, zihinlerdeydi. Edirne çöküyordu. Sadece taşları değil, insanların inançları da yıkılıyordu. Bir şehir susarken tarih yazılıyordu. Yıkımın ortasında ne taşlar ne duvarlar kaldı. Sadece insanın yüzündeki umut kaldı. Edirne düşerken bir subay geri çekilmeyi de onurla yönetiyordu. Yenilmek değildi bu, aklı kaybetmemekti. Gökyüzü kızıldı, şehir yanıyordu. Ama o ateş yalnızca taşları değil, bir milletin kaderini de ısıtıyordu. O an sustu. Çünkü artık anlamıştı. Yenilgi zayıflık değil, ders almamaktır. Karanlık dağılmıştı. Ama o sabah doğan şey sadece güneş değil bir inançtı. Bazı yenilgiler zaferden daha çok öğretir. Çünkü yıkıntılar arasında insan kendini duyar. O sabah bir fikir doğdu. Yeniden başlamak mümkündü. Küllerin içinden bir ışık yükseldi. Ne şehirler ne savaşlar onu söndürebildi. O ışık artık bir milletin yoluydu. Sessiz ama sonsuz. Atatürk. Her gün bir dakika gerçek liderlik. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma.